GGTV Finans Sokağı'ndan merhaba. Doktor Seyfi Aki ile birlikte yorumlayacağımız finansal göstergeler ilişkin Finans Sokağı'nda öncelikle geçen haftanın kapanış değerlerine bakalım, göz atalım. BIST 100 endeksi %0,27 oranında azalarak 8464 puanla haftayı tamamladı. Dolar TL kuru ise 27.61'den kapanırken Euro TL 29.23 liradan, Euro dolar paritesi ise 1.05 ile haftayı kapattı. Altının ons fiyatı 1833 dolar, Brent petrol ise 84.58 dolar seviyesinde haftayı kapattı. Şimdi bunların nedenlerine eğilecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinde geri çekilme devam ederken küresel piyasalarda dolar sınırlı da olsa artıda. Buna karşın dolar TL kurunda jeopolitik gelişmelerin yaşandığı ortamda yeni rekor test edildi. Dolar TL kuru %0.5'i aşan artışla 27.76 seviyesini gördü. Kurda rekor seviye görüldükten sonra 27.70 seviyelerinde dengelenme sağlandı. Son bir ayda dolar TL kurunda %3'ü aşan yükseliş kaydedilmiş oldu. Euro TL kuru da 29.27 seviyesini gördü. Türkiye'nin 2 yıllık gösterge tahvil faizi %24.17 seviyesinde işlem görürken Türkiye'nin risk primi de 408 baz puanda. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir yetkili Türkiye'nin bölgedeki Kürt güçlerine hava saldırısı başlatmasından saatler sonra ABD'nin Suriye'ye Amerikan kara kuvvetlerine çok yaklaşan silahlı bir Türk SİHA'sı düşürdüğünü söyledi. Ve Fed'in faizleri artıracağı endişesiyle dolar uluslararası piyasalarda tüm yatırım araçlarına karşı değer kazanmaya devam ediyor. Altın fiyatları ise sert düşüş gösteriyor. Dolar ve altın fiyatları için gözler Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verilerine çevrilmişti ve kritik veri açıklandı. Ülkede tarım dışı istihdam beklentileri ikiye katladı ve bu verilerin ardından 106 puana kadar çekilen dolar endeksi yeniden 107 puan seviyesine yaklaştı. Endeks yazım itibariyle %0.41 artışla 106.76 puandan işlem görüyor ve 28 TL'ye doğru hızlı ve emin ilerleyiş sergileyen dolar TL verilerinin açıklanmasının ardından 27.61 TL'den işlem görüyor diyor ve veri öncesinde 1822 dolar bandında olan ons altın veriler açıklandıktan sonra dolar endeksinde yaşanan kısmi yükselişte yeniden düşüşe geçti. Ons altın yazım itibariyle 1812 doların altında işlem görüyor denmiş Bloomberg'un haberinde. Gram altın ise gün içinde en yüksek 1628 liraya gördükten sonra 1620 lira seviyelerine inmiş ve veri sonrası ons altındaki sert düşüşle gram altında 1608 liraya inmiş. Ham petrol ilişkinde değerlendirmemizi yapalım. Yine o da tabii ki Perşembe günü Ağustos ayından bu yana en düşük seviyeyle kapattıktan sonra varil başına 83 dolara doğru yükseldi.
Amerika Birleşik Devletleri ham petrol göstergesi çarşamba ve perşembe günü derin kayıplarla hafta boyunca neredeyse %9 düştü. Petrol ABD'nin benzin tüketimine ilişkin zayıf verilerinin yanı sıra motor yakıtı stoklarındaki artışın ardından da bu hafta değer kaybetti. Goldman Sachs endişelerinin abartıldığını söylese de bu durum fiyatlarda daha önce görülen artışın ürün talebini yok edip etmediğine dair bir tartışmayı da beraberinde ateşlemiş oldu diyor. Evet, geçen haftaya ilişkin göstergelerin arkasındaki olaylar bunlardı. Senin de yorumlarını merak ediyorum.
Tabii ilk önce şuradan başlayalım. Düşürülen insansız hava aracımızla ilgili biliyorsunuz bayağı bir üzüntü duyduk ama benim en büyük üzüntüm bizim devlet yöneticilerimizden herhangi bir aksiyonun alınmaması. En büyük üzüntüm bu. Şimdi tabii küresel piyasalara baktığımızda ABD'de tarım dışı istihdam verileri açıklandı. Eylül'de artan bir unsurdu. Tabii bunların verilerini konuştuk ama galiba şunu söylemek lazım. Özellikle dolar ve tahvil getirilerindeki yükselmelere bakmak lazım. İşte endeks 0.20 seviyelerinden artarak 106 noktasına kadar çıktı. 10 yıllık ABD tahvil getirisine baktığımızda karar açıklandıktan, veri açıklandıktan sonra 4.75'ten 4.88'e çıktı. Ama burada bunları konuşuyoruz. Şunu söylemek lazım. Yani bu veri neden önemli? İnsanlara bunu konuşalım. İstihdam verisi iş gücü piyasasının güçlü olduğuna işaret eder. Dolayısıyla burada Fed'in, yani ABD Merkez Bankası'nın para politikasına da yön verecek hamlelere zemin hazırlar. Dolayısıyla politikanın, Fed'in para politikasının faize çizeceği yöne ilişkin istihdam piyasasındaki bu veri de önem arz ediyor. Verinin güçlü gelmesi sıkılaştırmaya rağmen iş gücü piyasasının henüz soğumadığını ortaya koyar ki bu da ileride Fed'in daha şahin bir görünümde hareket edeceğinin de göstergesi. Öbür tarafta piyasalara baktığımızda da dolarda yine biraz da baskılamayla beraber 26-27 bandında hareket ettiğini görüyoruz. Euro'da 30 bandında seyreden bir grafikti. Ama burada en önemli unsur da galiba emtia piyasalarında özellikle Brent petrolde yaşanan bir durumu. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta 90 doların üzerinde konuştuğumuz biz bir Brent petrol fiyatlama vardı varil başına. Bu şeye baktığımızda da 90 doların altına kadar inen bir fiyatlama var. Hatta 90'ın üzerine çıktığı dönemde bazı analistler yakın bir tarihte bunun 100 doları da aşabileceğini söylemişti. Bu hafta ABD'deki petrol kuyu sondaj verileri geldi. Bir önceki döneme göre bir azalmanın olduğunu da işaret eden verilerde yine karşımıza çıktı. Tabii ilerleyen süreçlerde özellikle bu emtia piyasalarındaki durum, işte çapraz kurlar 1.06, 1.07 düzeylerinden 1.05'e kadar inen bir seviye durumuna geldi. Bunların hepsi bizim gibi gelişmekte olan ülke piyasalarını ciddi anlamda yakından ilgilendiriyor. Özellikle dünya para birimi doların patronunun atacağı adımlar yatırımcıların ya da uluslararası finansın oraya kayıp kaymayacağı noktasında ciddi gözlemlememiz gereken sonuçları ortaya çıkarır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Gelecek haftayı güneyimizdeki hareketlilikle herhalde gündem olacağından düşünüyorum. Gelecek hafta yeni bir finans sokağında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.